Genel kurulda tansiyon C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun kürsüde olduğu anlarda yükseldi. Ana muhalefet liderinin sizin nasıl milletvekili olduğunuzu biliyorum sözlerine AK Parti milletvekilleri çok sert tepki gösterdi.
Bütçe diye geldi, geldiler burada anlattılar. Ağızlarından bal akıyor. E çıkın sokağa, tam tersi bir tablo var. Sarayda oturan kişi, halkın arasına inmeyen kişi halkın derdini bilemez. İkili bir yapı çıktı ortaya. Bir halk, bir de saray. O ayrıntıya da geleceğim. Seçilen bir cumhurbaşkanının parlamentoya gelip kendi bütçesini savunmaması her şeyden önce parlamentoya saygısızlık. Halk seni seçtiyse ve parayı verdiyse geleceksiniz burada kendi bütçenizi savunacaksınız. Arkasında duracaksınız. Eleştirilere göğüs gereceksiniz. Eleştirilerin her birisine de tek tek yanıt vereceksiniz. Bu sistem ne yaptı biliyor musunuz? Sizi, sizi siyaset yapmaktan alıkoydu. Siz siyaset yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz siz siyaset. Bizim soru önergelerimize yanıt vermiyorlar. Benden fazla sizin itiraz etmeniz lazım. Siz itiraz edeceksiniz. Milletvekillerinin sorularına neden cevap vermiyorsunuz diyeceksiniz. Hadi başkan diyemez. Niye diyemez? Onu da ben gayet iyi biliyorum. Çünkü başkanı başkan yapan yine aynı irade. Ne diyecek şimdi? Olmaz arkadaşlar. Ben nasıl seçtiğinizi de çok iyi biliyorum. Sizin de nasıl milletvekili seçildiğinizi de çok iyi biliyorum ben. Evet. Gelelim. Gelelim başka bir konuya. Hiç şey etmeyin arkadaşlar. Ağlamayın arkadaşlar, ağlamayın. Ağlamayın. Bütçeyi anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Beni dikkatle dinlerseniz anlatacağım her şeyi size. Çocuk gibi ağlamayı, bağırmayın. Bana itiraz ediyorsan gel kürsüye, gel, gel, gel buraya gel.